Ben, ben çok hastayım. Ambulans çağırır mısın?
Tamam, bir ateşine bakalım. Of of of, yanıyorsun oğlum ya. Kollarını falan da bir silelim. Oğlum ya, neden bu kadar hasta oldun sen? Dün dondurmayı akşam yediğin için mi acaba? Hemen doktoru aramalıyım.
Orada ambulans, ambulans da.
Alo? Doktor bey, doktor hanım. Lütfen bir ambulans gönderin, çocuğum çok hasta. Hemen geliyoruz.
Ama
Merhabalar. Bu, kü- bu küçük çocuğun hastalığı neymiş? Neyin var küçük bey?
hastayım.
Ateşin mi var senin?
Evet.
Hmm. Hemen bir bacaklarına bir bakalım bakalım, karnın ağrıyor mu?
Ee, ah, ayo. Ah.
Demek ki karnın acıyor senin. Karnının ağrıdığını buradan anlayabiliyorum. Evet. Kalbine bakalım, kalbini dinleyelim. Aa, kalbin iyi. Ağzına bakalım, aç bakalım. Aa, boğazı çok kızarık. O yüzden olmuş böyle. Hemen sana bir antibiyotik yazmam gerekiyor. Ağlama şekerim, sana da bir iğne yapmamız gerekiyor.
Lütfen.
Evet, sana bir iğne yapacağız. Bir tane iğneyle ilk önce bir yapalım. Öyle yazalım ilaçlarını. Şimdi koluna mı yapalım? Tamam.
Em, dur. Ama dur.
Acıtmam, merak etme. Tamam tamam tamam, dur yara bandı getireyim hemen. Şurana küçük bir bez koyalım, sonra annen yara bandı koyar. Tamam, kapat bakalım. Şimdi senin antibiyotiklerini yazalım. Annesi, çok dikkat et, bütün şuruplarını içir ona. Pekala, içiririm. Yazalım bakalım. Bir antibiyotik. Bunu her gün sabah akşam içeceksin, tamam mı? Ağrı kesici, ateş düşürücü.
Doktor bana çok acıyor.
Tamam, bir daha iğnen yok, merak etme. Tamam.
Tamam.
Ağrı kesici, antibiyotik, ağrı kesici, ateş düşürücü, bunları hep içeceksin, tamam mı?
Hı hı.
Hepsini sabah, akşam içeceksin, tamam mı?
Hı hı.
İmzamı da atayım hemen de. İlaçlarını hemen verelim.
İnsan
Bak, bir daha sıkıntın olursa hemen yine geliyorsun, tamam mı?
geçti, geçti yaramazım.
Al bakalım. Evet, alalım.
Hastalığım da geçti aldı.
Hmm, şimdiden iğneden iyileşti çocuk. Ay. Evet annesi, hemen içiriyorsun bu şurupları.
Daha hasta.
Ama bir saat sonra, şimdi iğnenin etkisinin geçmesi lazım.
Şey,
Sağlıklı günler dilerim.
bir daha,
İlaçlarını içmeyi sakın unutmuyorsun.
bir daha istiyorum, bir daha.